Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi beş yılında açıklanan verilere göre Çanakkale ilçe nüfuslarını, Türkiye'de ne kadar Çanakkaleli olduğunu ve Çanakkale'de en çok nerelilerin yaşadığını inceleyeceğiz. on iki Bozcaada. Bozcaada Çanakkale'nin en küçük ilçesidir. Nüfusu üç bin üç yüz altmış üç. Geçen sene ilçede nüfus yüz yirmi kişi artmış. Nüfusun artış oranı yüzde üç virgül elli yedi. Geçen sene oranca Çanakkale'de nüfusu en çok artan ikinci ilçe olmuş. Az bir artış olmasına rağmen ilçenin nüfusu da az olduğu için ciddi bir fark yaratmış. Sağ taraftaki tabloda Türkiye'de ne kadar Bozcaadalı var ve bu kişilerin en kalabalık olduğu iller hangileri onları görüyoruz. Buna göre tüm Türkiye'de ikamet eden bin sekiz yüz altı kişinin nüfusu Çanakkale Bozcaada'ya kayıtlıdır. Bu kişilerin büyük bir kısmı bin iki yüz yirmisi Çanakkale'de ikamet ediyor. Ardından iki yüz otuz bir ile İstanbul geliyor. Liste İzmir, Ankara ve Balıkesir şeklinde sürüyor. Bozcaada nüfus büyüklüğü bakımından Türkiye'nin dokuz yüz kırk yedinci ilçesidir. on birinci sırada Eceabat var. İlçede nüfus sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz. Geçen sene nüfusta kırk sekiz kişilik bir artış yaşanmış. Türkiye'deki toplam Eceabatlı sayısı on üç bin yedi yüz sekiz. Bu kişilerin dokuz bin yüz otuzu Çanakkale'de, iki bin elli üçü İstanbul'da ikamet ediyor. Ardından İzmir, Tekirdağ ve Bursa geliyor. onuncu sırada Çanakkale'nin bir diğer ada ilçesi Gökçeada var. Nüfusu on bir bin yüz kırk beş. Geçen sene dört yüz yirmi dört kişilik bir artış yaşanmış. Miktarca Çanakkale'de nüfusu en çok artan ikinci ilçe olmuş. Nüfusun artış oranı ise yüzde üç virgül seksen. Orana göre ise nüfusu en çok artan ilçe. Türkiye'deki Gökçeadalıların toplam sayısı beş bin beş yüz on dört. Bu kişilerin üç bin dokuz yüz kırk altısı Çanakkale'de, beş yüz otuz ikisi İstanbul'da ikamet ediyor. Ardından İzmir, Bursa ve Muğla geliyor. dokuzuncu sırada Bayramiç var. İlçenin nüfusu yirmi sekiz bin yedi yüz kırk bir. Geçen sene dört yüz on dokuz kişilik bir azalış yaşanmış. Türkiye'deki toplam Bayramiçli sayısı kırk üç bin beş yüz altmış bir. Bu kişilerin otuz beş bin üç yüz yetmişi Çanakkale'de ikamet ediyor. Ardından iki bin yüz altmış dokuz ile İstanbul, bin iki yüz doksan beş ile İzmir, bin seksen bir ile komşu Balıkesir ve beş yüz elli ile başkent Ankara geliyor. sekizinci sırada Yenice var. Çanakkale Yenice'nin nüfusu yirmi dokuz bin sekiz yüz otuz üç. Geçen sene ilçede nüfus beş yüz altmış üç kişi azalmış. Nüfusun azalış oranı yüzde bir virgül seksen dokuz. Orana göre Çanakkale'de nüfusu en çok azalan ikinci ilçe olmuş. Çanakkale Yenicelilerin toplam sayısı altmış bin yetmiş iki. Bu kişilerin otuz altı bin on sekizi Çanakkale'de, on iki bin üçü komşu Balıkesir'de ikamet ediyor. Ardından üç bin üç yüz otuz ile İstanbul, iki bin üç yüz elli altı ile İzmir ve bin iki yüz seksen dört ile Bursa geliyor. Çanakkale'nin yedinci büyük ilçesi Lapseki'dir. Nüfusu otuz bin dört yüz doksan yedi. Geçen sene iki yüz otuz sekiz kişilik bir artış yaşanmış. Ülkemizdeki Lapsekililerin toplam sayısı otuz dokuz bin beş yüz altı. Bu kişilerin yirmi sekiz bin yüz yirmi üçü Çanakkale'de, dört bin beş yüz yedisi İstanbul'da ve iki bin elli yedisi İzmir'de ikamet ediyor. Ardından Balıkesir ve Tekirdağ geliyor.
altıncı sırada otuz bir bin sekiz yüz on bir nüfusuyla Ezine var. Ezine'de nüfus geçen sene bin altı yüz iki kişi azalmış. Nüfusun azalış oranı ise yüzde beş virgül sıfır dört. Geçtiğimiz yıl Çanakkale'de, oranca'da, miktarca'da nüfusu en çok azalan ilçe Ezine olmuş. Türkiye'deki Ezinelilerin toplam sayısı kırk bin iki yüz seksen dört. Ezinelilerin otuz bir bin iki yüz yedisi Çanakkale'de, iki bin dokuz yüz yetmiş dokuzu İstanbul'da, bin beş yüz otuz dokuzu İzmir'de ikamet ediyor. Ardından Balıkesir ve Tekirdağ geliyor. beşinci sırada Ayvacık var. otuz beş bin seksen sekiz nüfusuyla. Geçen sene elli üç kişilik bir azalış yaşanmış. Toplam Ayvacıklı sayısı otuz altı bin dokuz yüz doksan. Ayvacıklıların yirmi yedi bin beş yüz kırk dördü Çanakkale'de ikamet ediyor. Ardından iki bin üç yüz yirmi altı ile İzmir, iki bin iki yüz seksen yedi ile İstanbul, bin sekiz yüz otuz dokuz ile komşu Balıkesir ve dört yüz yirmi dokuz ile başkent Ankara geliyor. Dördüncü sırada Gelibolu var. İlçede nüfus kırk dört bin yüz yetmiş dört. Geçen sene nüfusta iki yüz seksen yedi kişilik bir düşüş yaşanmış. Toplam Gelibolulu sayısı kırk dokuz bin altı yüz. Bu kişilerin yirmi altı bin dört yüz otuz sekizi Çanakkale'de ikamet ediyor. Ardından dokuz bin iki yüz otuz dört ile İstanbul, üç bin dokuz yüz yirmi üç ile komşu Tekirdağ, iki bin yüz otuz ile İzmir ve bin beş yüz elli beş ile bir diğer komşu Edirne geliyor. Çanakkale'nin üçüncü büyük ilçesi Çandır. Çan'da nüfus kırk altı bin dokuz yüz yirmi. Geçen sene ilçede nüfus yedi yüz dört kişi azalmış. Çanakkale'de nüfusu miktarca en çok azalan ikinci ilçe olmuş. Tüm Türkiye'de altmış bin dokuz yüz seksen yedi kişinin nüfusu Çanakkale Çan'a kayıtlı. Bu kişilerin kırk yedi bin dört yüz doksan sekizi Çanakkale'de ikamet ediyor. Ardından dört bin üç yüz seksen ile İstanbul, bin sekiz yüz altı ile Balıkesir, bin üç yüz elli ile İzmir ve bin elli dört ile Bursa geliyor. Çanakkale'nin ikinci büyük ilçesi Biga'dır. Biga merkezin ardından en büyük ilçe. Nüfusu doksan dört bin yüz on iki. Geçen sene Biga nüfusunda üç yüz otuz dört kişilik bir artış yaşanmış. Türkiye'deki Bigalıların toplam sayısı yüz otuz altı bin sekiz yüz seksen altıdır. Bu kişilerin tam yetmiş sekiz bini Çanakkale'de ikamet ediyor. Ardından otuz iki bin beş yüz kırk bir ile İstanbul, beş bin üç yüz yetmiş altı ile Bursa, dört bin üç yüz yetmiş altı ile komşu Balıkesir ve dört bin üç yüz yetmiş beş ile İzmir geliyor. Birinci sırada iki yüz dört bin dört yüz elli dört nüfusuyla Çanakkale Merkez var. Geçen sene Çanakkale Merkez'in nüfusu dokuz yüz otuz bir kişi artmış. Miktarca Çanakkale'de nüfusu en çok artan ilçe olmuş. Türkiye'deki toplam Çanakkale merkezlilerin sayısı altmış sekiz bin iki yüz birdir. Bu kişilerin elli bir bin altı yüz biri Çanakkale'de ikamet ediyor. Bu sayı Çanakkale merkezin nüfusunun yaklaşık dörtte biri. Bu da Çanakkale merkezin diğer ilçelerden ve diğer illerden göç aldığını gösteriyor. Devamında altı bin üç yüz üç ile İstanbul, iki bin beş yüz elli dört ile İzmir, bin iki yüz yetmiş dört ile Ankara ve bin elli beş ile Bursa geliyor. Çanakkale merkez nüfus büyüklüğü bakımından Türkiye'nin yüz yirmi dördüncü ilçesidir.
iki bin yirmi beş yılında açıklanan verilere göre Çanakkale'nin toplam nüfusu beş yüz altmış sekiz bin dokuz yüz altmış altıdır. İlin nüfusu geçen sene bin beş yüz otuz üç kişi azalmıştır. Nüfusun azalış oranı yüzde sıfır virgül yirmi yedi. Çanakkale nüfus büyüklüğü bakımından Türkiye'nin kırkıncı ilidir. Çanakkale'de ikamet edenlerin nüfusa kayıtlı oldukları illere göre dağılım ise şöyle. Birinci sırada Çanakkale var. İlde ikamet eden üç yüz yetmiş altı bin doksan beş kişinin nüfusu Çanakkale'ye kayıtlıdır. Ardından on beş bin üç yüz yirmi üç ile İstanbullular geliyor. Üçüncü sırada komşu Balıkesirliler var. on beş bin iki yüz doksan sekiz ile. Dördüncü sırada Vanlılar var. yedi bin altı yüz altmış sekiz ile. Beşinci sırada ise Sivaslılar var. beş bin üç yüz doksan ile. Liste dört bin dokuz yüz yetmiş bir Bursalı, dört bin altı yüz otuz altı Erzurumlu, dört bin beş yüz altmış üç Ağrılı, dört bin dört yüz dört İzmirli ve dört bin doksan beş Edirneli şeklinde sürüyor. Devamında üç bin dokuz yüz doksan dokuz ile Samsunlular, üç bin altı yüz altmış sekiz ile Ordulular, üç bin altı yüz altmış üç ile Tekirdağlılar, üç bin altı yüz kırk beş ile Malatyalılar, üç bin altı yüz yirmi bir ile başkent Ankaralılar, üç bin beş yüz on iki ile Manisalılar, üç bin üç yüz doksan sekiz ile Trabzonlular, üç bin iki yüz otuz üç ile Muşlular, üç bin yüz otuz bir ile Konyalılar ve üç bin on dokuz ile Kahramanmaraşlılar geliyor. Çanakkale'de Çanakkale dışından toplamda yüz doksan iki bin sekiz yüz yetmiş bir kişi yaşıyor. Tüm Türkiye'deki Çanakkalelilerin toplam sayısı beş yüz elli yedi bin yüz on beştir. Çanakkaleliler bu alanda tüm iller içinde altmışıncı sıradalar. Buna göre Türkiye'de ikamet eden, Çanakkale'nin dışında yaşayan Çanakkalelilerin toplam sayısı yüz seksen bir bin yirmidir. Yani Çanakkalelilerin yaklaşık üçte biri Çanakkale'nin dışında yaşıyor. Çanakkalelilerin nüfusa kayıtlı oldukları ilçelere göre dağılımın sıralaması ise şu şekilde. En çok Bigalılar var, yüz otuz altı bin sekiz yüz seksen altı ile. İkinci sırada Çanakkale merkezliler var, altmış sekiz bin iki yüz bir ile. Bigalıların sayısı Çanakkale merkezlilerin sayısının iki katı. Bu bence biraz ilginç. Üçüncü sırada Çanlılar geliyor. Dördüncü sırada Yeniceliler, beşinci sırada ise Gelibolular var. Liste Bayramiçliler, Ezineliler, Lapsekililer, Ayvacıklılar ve Acıabatlılar şeklinde sürüyor. Devamında ise Gökçeadalılar ve Bozcaadalılar geliyor. Çanakkale'lilerin Çanakkale dışında en kalabalık oldukları iller ise şu şekilde. Birinci sırada İstanbul var. İstanbul'da ikamet eden yetmiş bin beş yüz yirmi altı kişinin nüfusu Çanakkale'ye kayıtlıdır. İkinci sırada komşu Balıkesir var, yirmi dört bin sekiz yüz sekiz. Üçüncü sırada İzmir var, yirmi bin dokuz yüz otuz. Dördüncü sırada Bursa var, on iki bin üç yüz yirmi iki. Beşinci sırada ise bir diğer komşu Tekirdağ var, on bin dört yüz seksen iki ile. Liste yedi bin sekiz yüz yetmiş altı Ankara, dört bin beş yüz yirmi sekiz Kocaeli, dört bin yüz dört Edirne, iki bin dokuz yüz seksen dokuz Antalya ve iki bin üç yüz kırk dokuz Muğla şeklinde sürüyor. Devamında bin dokuz yüz seksen dört ile Manisa, bin dokuz yüz yirmi beş ile Kırklareli, bin beş yüz yirmi sekiz ile Aydın, bin üç yüz seksen dokuz ile Eskişehir, bin doksan iki ile Sakarya, yedi yüz altı ile Yalova, altı yüz doksan ile Denizli, altı yüz yetmiş yedi ile Konya, beş yüz otuz dört ile Mersin ve dört yüz kırk beş Çanakkaleli ile Kütahya geliyor.
Göç İdaresi Başkanlığı'nın açıkladığı Ağustos iki bin yirmi beş verilerine göre Çanakkale'de bulunan geçici koruma statüsündeki kayıtlı Suriyelilerin toplam sayısı iki bin dokuz yüz seksen sekizdir. Bu kişiler daha demin saydığım nüfusa dahil değildir. Sıralı Balıkesir ilçe nüfuslarını öğrenmek için ekranda bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz. Kanala destek olmak için videoyu beğenip görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.